Merhaba arkadaşlar, karşımıza 2023 AYT'de çıkmış trigonometri konusuna ait bir soru var. Soruda şöyle bir ifade vermiş. Bu ifadenin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Böyle sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın kotanjant x gördüm. Kotanjant x neydi? Kosinüs x bölü sinüs x'ti. Hemen burada yerine yazıyorum. Baktım bölü çizgisinin altında şöyle bir işlem var arkadaşlar. Hemen işlemi yaparsak ne çıkacak karşımıza? Şimdi ne yapalım? Bakın 1 bölü şöyle bir ifade var. Bölü olduğuna göre ilkini yazıyorum, yani 1'i. Diğerini takla attırıp çarpıyorum. Şöyle bir ifade oluştu. Hemen payda eşitleyeyim dedim. Çaprazlama yapıyorum. Yani şu ifadeyi buranın altına yazıyorum. Sinüs x eksi kosinüs x şeklinde. Aynı mantıkla da buranın altına şu ifadeyi yazıyorum. Yani sinüs x artı kosinüs x şeklinde. O halde işlemimizi yapacak olursak hemen bu ifadeyi şununla çarpayım dedim. Sinüs x ile sinüs x'in çarpımı sin kare x'tir dedim. Eksi sinüs x ile kosinüs x'i çarparsam şöyle bir ifade karşıma çıktı dedim. Daha sonra eksi dedim. Sin x ile sin x'i çarparsak sin kare x'tir dedim. Şimdi burada bakın artı gelecek gibi geliyor ama bakın şu eksi bu ifadeyi de eksi yapacak. O halde eksi dedim. Sinüs x kosinüs x dedim. Bölü çizgisini çekiyorum. Altta da gördüğünüz üzere iki kare fark oluşuyor. Yani sin kare x eksi cos kare x olacak. İfadeyi düzenleyecek olursam bakın sin kare x eksi sin kare x birbirini götürdü. İki tane eksi sinüs x kosinüs x ifadesi var. O halde ben bunu eksi 2 sinüs x kosinüs x yazabilirim diye düşündüm. Altta da sin kare x eksi cos kare x duruyor diye düşündüm. Baktım bu ifadeler bana bir yerden tanıdık geliyor. Nereden tanıdık geliyor? Bakın şu 2 sinüs x kosinüs x'e dikkat edin. Yarım açı formülüydü. Neyindi? Sinüs 2x'in açılımıydı. Aşağıya baktım. Sin kare x eksi cos kare x. Keşke cos kare x eksi sin kare x olsaydı. Niye? O kosinüs 2x'in açılımıydı. Madem böyle bir ifade var, o zaman bu da eksi kosinüs 2x'in açılımıdır diye düşündüm. O halde son olarak düzen olarak yazarsak ne çıkacak karşımıza? Bakın yukarıda önde bir eksi vardı. Daha sonra sinüs 2x geldi. Altta da eksi kosinüs 2x vardı. Eksinin eksiye bölümü artıdır dedim. Sinüs 2x bölü kosinüs 2x nedir dedik? Tanjant 2x'tir diyebiliriz arkadaşlar.